Demek, insan bu âleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır.
Demek
İnsan demek, insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir.
her şey mahiyet ve istidat itibariyle ilme bağlıdır. Her şey. Mesela yirmi altıncı sözde diyor, kader ilim nevindendir. Kader ilim nevindendir. İlimde inkişaf mümkündür. Bir şey ilim nevindense onun künhüne vakıf olmak mümkündür. İlim çünkü. Demek ki kadere ait bir ilim vardır. Kadere ait bir ilim vardır demek. Seyr-i sülük hareket-i ilmiyeden ibarettir. Manevi mertebe almak ilim meselesidir. İlmen inkişaf etmektir. O, o mertebenin ilmine vakıf olmaktır. O mertebenin ilmine vakıf olmaktır. Her şey mahiyet ve istidat itibariyle ilme bağlıdır. Eğer kader ilim nevindense o halde o meselede ilmin tahsili mümkündür. O ilmin tahsili mümkündür. Onun için ta başından ilk gördüğü zaman birinci ve en birinci talebem diyor ve hakikaten sonuna kadar o talebe öyle gidiyor. Çünkü kadere taalluku var. O ilme ıttılağı var. O ilmi biliyor. Baktığı zaman o ilmi okuyor onun simasında. İlimle okuyor onu. Kader ilim nevindendir. Onun için Hüsrev'e ne diyor? Sen bu Dürüs-ü Kur'aniye katip tayin edilmişsin. Daha Bismillahirrahmanirrahim. Yeni geldi. Ama kadere, kader ilim nevindendir. O ilme vakıfsan Hüsrev'in kaderini de bilirsin. Feyziye sır katibisin. Eğer kadere ukfiyetin varsa, çünkü kader ilim nevindendir. O ilme ittilağın varsa, o ilmi biliyorsan, feyzinin de ne olacağını bilirsin.
Demek ki her şey mahiyet ve istidat itibariyle ilme bağlıdır. İlimsiz hiçbir şey yoktur. Seyr-i sülük de hareketi ilmiyeden ibarettir. Seyr-i sülük de hareketi ilmiyeden ibarettir. Evet. Demek,
Demek insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır.
evet.
Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Ve onun üssül esası da imanı billah'tır.
Şimdi marifetullah bütün ulumun, e, ulumun esası, aslı, astarı marifetullah'tır. Mesela Türkiye'deki Osmanlı Osmanlı devrinin bütün ulumu esası şuradaki kütüphanedir. O kütüphaneye girdiğin zaman gayet güzel, metodik olarak tasnif edilmiş, tertip edilmiş güzel bir kütüphane. İşte Kanuni devrini açıyorsun, Yavuz devrini açıyorsun, işte İnebahtı'yı açıyorsun, ilahiri açıyorsun. Hemen istediğin şeyi kolaylıkla buluyorsun. Marifetullah, Allah'ı tanıma. Allah'ı tanıdığın hazineye giriyorsun. Allah'ın bilindiği hazineye giriyorsun. Marifetullah. Allah'ı tanıyorsun. O hazineye giriyorsun. O hazinede her şey var. Fizik de var, kimya da var, astronomi de var, coğrafya da var. Hepsi var. Yeter ki marifetullah'ı elde et. İlmin esası, aslı budur. Allah'ı bulursan, o hazineye girersen, o kütüphaneye girersen, orada her şeyi çok kolay bulursun. Her şeyi çok kolay bulursun.
Bütün ulum esasiyenin ne dedi?
Bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır.
Esası, evet, ve madeni ve nuru ve ruhu. Tamam. Marifetullah elde ettin. İyi bir mühendislik için ne lazımsa kolay bulursun. Kimya için ne kolay, doktorluk için. Şeye, e, köyde bir hasta oldu. Hacı Hanım'ın köyünde. Malatya'ya götürüyorlar, getiriyorlar. Tetkik, tahlil, bilmem ne, bir türlü tam teşhis konulamıyor. Safiye Ana diyor ki onun diyor bağırsağının bir kıvrımında diyor yara var. <laughs> Onu diyor bulamıyorlar. Onun hastalığı o diyor. Hakikaten götürüyorlar. Hakiki bir şey, yani tahlil mahlil değil, o şüphe üzerine gidiyorlar. Bağırsağındaki yaradan dolayı adam hasta. Marifetullah'ı bulmuş. O e, yani de, demirde, şeyden, bakırdan, gümüşten, bilmem neden bir cihaz yapmışlar. Bahsettim. Kulağıma taktılar. Bizim Ali Candan'ın meşhur marifetlerinden biri. Taktı kulağıma. Ekranı getirdi gözümün önüne. Beynindeki şeyleri, hücreleri tek tek, hastasını, sağlamını, sarısını, kırmızısını, yeşilini, ayağındaki, tırnağındaki, sol ayağının tırnağında şey var diyor. Hakikaten sol ayağımın tırnağında e, mantar var. E, rahatsız. <laughs> Orada görünüyor. Bilgisayarda gösteriyor. Çünkü ora, oradaki şey e, sarı görünüyor oradaki. Işık sarı görünüyor. Hücre sarı gösteriyor. Bir bakırdan, gümüşten, taştan, demirden yapılan bir cihaz bunu gösterir. Röntgen şuağına, güneş ışığına ve insan nuruna engel yoktur. yirminci mektubun ikinci makamı. Röntgen şuağına, güneş nuruna ve insan nuruna, güneş ışığına ve insan nuruna engel yoktur. Röntgen şuağı nasıl şu dağın, de, duvarın arkasını gösterir? Hiçbir engel görünmez. Aynen onun gibi insanın nuruna da engel yoktur. Güneşin ışığına da engel yoktur. Onun için marifetullah'ı elde eden adam, ilim denilen şey onun musahhar bir babasından kalma tapulu malı gibi olur. İstediği yerden istediği ilmi çıkarır, rahatlıkla konuşur.
Efendim?
Üstad Hazretleri'nin her suale cevap vermesi bu sırra mı?
Budur işte. Marifetullah'ı bulmuş. Marifetullah'ı bulmuş. Bu sır. O keşif keramet değildir, ilimdir yani o. Üstadın o şeyi ilimdir. Yani meşhur hikayede söylüyor, her zaman söylüyoruz. Üzüm leblebi dağıtmış. Herkes avucunu alsın saysın demiş. Saymışlar. Kimse kimseye göstermesin. Sen de şu kadar leblebi, bu kadar üzüm. Bir bir saymış bütün cemaat. Bu ilimdir demiş, keramet değil. Bu ilimdir. Yüzünden okuyor. Beynindekini okuyor yani. Demek onun da bir ilmi var. E dediğim gibi bakıra, gümüşe, taşa, toprağa marifet kazandırır. İnsan bedeninin hücrelerini gösterirsin, konuşur da Allah'ın en yüksek yarattığı insan makinesi, insan nuruna kapalı mı kalır orası? Kalmaz. Marifetullah elde ederse her şey elinin altında olur. Evet.